İsrafil aleyhisselam Resulullah'a geldi ve şöyle dedi: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihini bir defa okursa Allah ona 5 üstünlük ihsan eder. Şöyle ki, Allah onu çok zikredenlerden yazar. Gece ve gündüzde kendisini zikredenlerin en faziletlisi eyler. Bu tesbihler onun için cennette dikili ağaçlar olur. Bu tesbihler o kimsenin günahlarını döker. Tıpkı bir ağacın kuru yapraklarını döktüğü gibi. Allahu Teala onu gözetir. Allahu Teala.